Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün pazar ama fakat gezmeye gittik. Evet. Dünyanın en kötü hissi pazar günleri gezmek. Vicdan, vicdan, vicdan sızlatıyor. Neyse oraları böyle geçelim. Şimdi çok güzel bir yere gideceğiz. Çok yani farklı bir yere gideceğiz. Sushi yemeye gidiyoruz, evet. Herkesin ön yargıyla karşıladığı şey sushi. Çiğ balık diyorlar fakat bu çiğ balık değil. Çiğ balık değildir inşallah. Çiğ balık bağırsaklara zararlı bir şey. Çünkü. İnşallah çiğ değildir. Sushi yiyeceğimiz yer Tu- Tuzla'da. Arkadaşlar şu an geldik sushiciye. İşte burada sushici. Merhaba. Ee, sizin peki tavsiye, e, sushilerden tavsiyeniz nedir? Tek kişilik.
Cream bir kişi mi yiyecek sadece?
Evet.
Cream salmon'u önerebilirim. Pişmiş somon.
yüz elli iki mi?
Evet.
Sıcak. Evet arkadaşlar, ee, biz seçtik. Tavuklu erişte, yani tavuklu noodle, noodle aldık. Bir tane de ne nasıldı ya? Cream sushi aldık. Ee, fiyatlar pahalı mı? Gayet iyi. Arkadaşlar hayat pahalı ya. Ya bak iki yüz liralık şeylere bile artık ucuz diyoruz ya. Yani ekonominin geldiği yerlere bak. Şimdi isim de vermek istemiyorum ekonomi olarak, ekonomisel olarak. Neyse. Konnichiwa. Jin Shan Yon. Afiyet olsun.
Somonmuş.
Ay.
Sen erişte yerken çek bence onu.
Evren merhaba, kapat kapat. Yiyemiyorum. Yi e, çatallarla yiyemiyorum. Ablam yedirecek şimdi. Hmm. Hmm. Palamuta benzeyen bir tadı var.
Ama somon.
Ama somon.
Somon.
Somon bir somon balığı. Öyle yani.
Erişte ya.
Bir eriştemiz var, tavuklu erişte. Umarım çok acı değildir. Ben acı sevmem hiç. Oh. Wow. Izgara tavuk. En sevdiğim ben.
Arkadaşlar bayağı beğendim. Tadı gayet güzel. Lezzetli bir tadı var. Ben bunu kaçırmıştım ya. Arkadaşlar ben bu bir şey söyleyeceğim. Bu lafı bir Türk olarak söyleyeceğim. Arkadaşlar bu devirde, yani bu çağda insanlıkta çatal diye bir şey bulunmasaydı ben çok zor yerdim yemekleri. Çatal gibisi yok be ya. Ne ne şey çöp şişi. Çöp şişi ne ya? Çöp şişi ayrıca dağılıyor özellikle. Bu dağılıyor mu? Hayır, bu demir bir de ayrıca ya. Gerçi çöpleri tahtaları vardı da tahtalar zar zor bölünüyordu. Ama çatal gibisi yok. Çatal daha kolay ya arkadaşlar. Bunu kabul edin artık. Japonlardan özür dileyerek söylüyorum bunu da. Arkadaşlar Niwa Chinese Sushi'yi değerlendirirsek on üzerinden sekiz. Bir kere tavuklu noodle, e, tavuklu erişte dedikleri şeyin içinde salata var. Tamam, ona bir şey demiyorum ama tavuktan daha fazla salata var. İşte ben bunları sevmiyorum işte bak. Ya kardeşim ya tavuk bu tavuk kırmızı etten daha ucuz ya. Ya gidin bir fazla koyun. Yetersiz geldi bu tavuk. Ve sushi sosuna bakarsak özellikle şu sosa bayıldım. Bu acı acılı mayonez diyor. Bu acı değil aslında arkadaşlar. Buna kanmayın. Bu acı değil. Ya acı da çok hafif bir acısı var. Arkadaşlar şunları, şunu ablam ablamlar yedi. Yemezler olaydı. Yandılar. Yandılar. Wasabi. Wasabi acayip acı. Arkadaşlar sushi'den bahsedersek sushi hiç yemez. Hiç yemeyeceğimi düşündüm ama bayağı dört beş tane yedim. dört beş parça yedim sushi. Sushi'lere bayıldım. Arkadaşlar somon sushisi somon diyor. Somon balığı var diyor. Ama somon değil. Palamut tadı var bayağı bildiğimiz. O bildiğimiz o geleneksel o Eylül'de, Eylül sezonunda çıkan, sadece Eylül'de gelen palamut balığından bahsediyoruz. Onun, onun tadı var. Ama bayağı iyiydi. Çok güzeldi ama doymadık. Arkadaşlar ben doymazsam o iş güzel değildir çok. Ama güzel, güzel miydi? Güzeldi arkadaşlar. Ya doymadım ya. Yani eve gidince bir hamsi kuşu yiyeceğim babamın yaptığı hamsi kuştan yiyeceğim. Ya ben size demiştim Evil abla, ben tavuk alın diye ekstra biraz biraz tavuk mu alsak diyorum bir de. Demiştim ya.
Kaç dakika oldu yemeği bitireli? Hani on dakika sonra sinyal geliyordu ya, öyle bir laf vardır.